Acı hissetmiyorum. Korku, arzu. Bizi insan yapan şeyler yok oluyor gibi. Sanki insan hislerim azalınca her konuda bilincim artıyor. Kuantum fiziği, matematik formülleri, hücre çekirdeğinin sonsuz kapasitesi. Hepsi beynime doluyor ve bu bilgiyle ne yapacağımı bilmiyorum.
Bana ne yapacağını soruyorsan ben yani eğer hayatın temel amacını düşünürsen, yani baştan beri ilk hücrenin oluşup daha sonra iki hücreye bölünmesini, hayatın temel amacı öğrendiklerini aktarmaktı. Daha yüksek bir amaç yoktu. Yani bana bu bilgiyle ne yapacağını soruyorsan bence başkasına aktar. Şimdiye kadar bütün hücrelerin zamanla yaptığı gibi.
Zaman. Evet tabii. 12 saat sonra kapınızdayım.